Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere bir farm yöntemlerinden birini göstereceğim. Bu e, farmımız tabii ki de Netherstorm'da. Tabii ki de diyorum. <laughs> Gerçi bir sürü nokta var farm için ama bu farm yerimiz Netherstorm. Netherstorm'da hemen Ariel'dekinin yanında Mana Forge Pınar'da. Şu gördüğünüz e, o, o böyle daire içinde, yani şu, şu bölgenin hepsinde bulunmaktadır. Burada on altı tane toplamışım. E, Sunfury Signet and Arcane Tome e, farm yapacağız. A, artı olarak tabii Netherwave Cloak da düşüyor. E, minimum bir minimumda e, Green item e, alabilirsiniz. Hepsi de e, hızlı bir şekilde e, gold'a çevirebilirsiniz. E, bu bölgeyi niye e, sizlere göstermek istiyorum? Çünkü e, özellikle rahat bir bölge. Yani mesela e, Aryasınız, Hortlar, yani birbirine ırklar e, çok karışmıyor. Rahatlıkla farm yapabilirsiniz hızlı bir şekilde. Ne kadar gold olduğunda yani değişiyor. O yüzden e, yaklaşık sizler için bir saat farm yapacağım. Ondan sonra da ne kadar e, yaklaşık elde etmişiz göreceğiz. Başlıyorum.
Evet arkadaşlar, yaklaşık bir saattir ee, farm yapıyoruz. Şimdi yaklaşık olarak ne elde ettiğimizi göstereceğim sizlere. Yani biraz şanssızız. Son dakika bir tane düştü Arcane Tome. Normalde daha fazla düşüyor genelde. Ama yaklaşık şeyi hesaplamıyorum da yani yerden topladığım altınları. üç diyelim. beş beş yine saymaya bile gerek yok.
beş buçuk, altı buçuk. Evet, bu kalmadı. dört buçuk olursa yedi. Oradan. Oradan yedi altın ediyor. Çöplerden yaklaşık. Elde ettiğimiz şeyi de hesaplayalım. otuz tane var. Her, e, on tanesi on altın ise buradan da yaklaşık otuz altın eder. otuz yedi elde etti. on da buradan kırk yedi. Bir tane Arcane Tome düştü. Nerede kendisine alamıyorum. Evet. kırk yedi. Hmm, on dokuz da burada var. elli yedi, elli yedi, altmış yedi, altmış altı altın. altmış altı. Bir daha hesaplayayım. Hesap karıştı. Şimdi otuz altın burada. otuz yedi orada, otuz yedi. Ee, yirmi dokuz burada. Bunların dokuzu galiba dışarıdan geldi. on tanesini ben, ben şey yaptım. yirmi tanesini. yirmi altın diyelim hadi. otuz yedi, kırk yedi, elli yedi, altmış yedi, yetmiş iki. yetmiş iki altın burada var. Bir de bu var. altmış dokuz altın da buradan. Yaklaşık bir altın değerinde. <clears throat> yetmiş iki. Evet, yetmiş iki altın. yetmiş iki altın. otuz yedi, elli yedi, yetmiş iki altın. Tamam, yetmiş iki, e, yüz kırk bir altın. Evet. Bir saatlik farm sonucu yaklaşık yüz kırk, yüz kırk bir altın gibi bir durumla karşı karşıyayız ki bu minimum yani. Normalde bir tane düştü. Son dakika daha fazla düşüyor yani Arcane Tome. Daha fazla da elde edersiniz yani. Yani yaklaşık iki yüz altını görebiliyorsunuz diye düşünüyorum yani. Çünkü çok az düştü şansımıza. Ama minimum gördüğünüz üzere yüz kırk altın civarı elde ediyoruz. Şunlardan hala yani evet yüz kırk altın civarı elde ediyoruz. Son bir kez daha gösteriyorum. on burada var. Şundan emin değilim ama dokuzu galiba benim değil de on tanesi de daha düştü. Yani hepsi düşmüş olabilir. Galiba hepsi düşmüştü. Tam hatırlamıyorum, hesaplamadım. yirmi dokuz altın buradan. Çünkü hepsini bir altın satıyorum yaklaşık olarak ben. otuz altın buradan. elli dokuz. Bir tane Arcane Tome'umuz var.
E, yetmiş dört eder. altmış dokuz tane de bu var. Ee, o da yüz kırk üç eder. Düz hesap. Ee, yüz kırk üç eder. yedi de şeyden var. yüz elli altın. Evet, yüz elli altın, e, civarı. Şuna ben tam emin olmamakla birlikte Arcane Dust'ta ben kaç tane düşürdüm. Herhalde hepsini düşürdüm diye hatırlıyorum. Satmıştım çünkü en son. Yaklaşık, e, yüz elli altın değerinde bir farm yapmış bulunmaktayız. Evet. Bir on tane daha varmış burada ama önceden farmladıydım galiba. Çünkü otuz tane gördüm. Evet. yüz elli altın. Evet, bence gayet basit, eğlenceli, ee, rahat bir farm yani hordlarında rahatsız etmeyici bir farm şekli. yüz elli altında minimum yüz elli altın. Normal daha fazla Arcane Tome düşürürsünüz ki ben düşürdüm. on dakika içinde bile yani daha fazla düşürdüğüm oldu. dört beş tane üst üste. Biraz şanssızlık galiba. Bence yüz elli altına bir saatte, ee, rahat bir şekilde hem de farmlamak güzel bir olay diye düşünüyorum. Ama son olarak söyleyeyim, e, Epic Mount olması tavsiye edilir. Evet. Beni izlediğiniz, umarım size yardımcı olmuşumdur. Beni izlediğiniz için de teşekkür ederim. Ee, kanalı da takip ederseniz böyle içeriklerin daha fazla gelmesini, e, sağlayabilirsiniz. Lütfen kanala, kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.